Çayırova Anadolu Lisesi'nin hemen karşısında bir arsa. Otobana ikinci, üçüncü parsel. Şöyle depolama tesisleri var burada. Kamyon sahası, tır sahası, garaj gibi kullanılan. Hemen onun karşısında. 1000 metrekare bir parsel. Şöyle köşe konumdadır. Yalnız şurası 1000 metrekare ayrı parsel bu. Şurası da 1000 metrekare ayrı parsel. Bu parseldir konu parsel. Köşede olanın yanı. Hurdacı olabilir, böyle tır garajı olabilir. Hafif bir kot var. Şu şekilde hurdacılar var. İşte biraz önce gösterdiğim gibi böyle tır garajı var. Meysa diye bir firma. Tamir, bakım, tırların park alanı, beton dökmüş bazı bölümlerine. Bazı bölümlerinde stabilize yapmış. Yine karşı tarafta gördüğünüz gibi burası imarlı bir parseldir. Karşı tarafta da gördüğünüz gibi birçok sanayi yapılaşması mevcut. Süren inşaatlar var. Hemen şu ileride iki tane otobüs hattının geçtiği ana yol var. Çayırova Belediyesi'ne 5 dakika mesafede. Çok yakın. Çayırova merkeze çok yakın. Sanayi sitelerine, organize sanayilere çok yakın. Yine şurada ileride görmüş olduğunuz gibi bir depolama tesisi veya bir üretim tesisi var. Çevrede boş araziler var ama hani öyle atıl durumda duran arazide çok fazla yok. Bakın herkes bir şekilde kullanıyor. Ya kendi kullanıyor ya kiraya vermiş. Ya geçici bir baraka gibi yapmış ya böyle tır garajı yapmış. Hemen çaprazında dediğim gibi Çayırova Anadolu Lisesi var. Hemen yanında da birisi kapatmış burayı bir şekilde arsanın sınırlarını belli etmek için. Herhalde bir şey yapacak, ne yapacaksa. Burada iki tane parsel var. Ama bir tane parsel hisselidir. Onun için o konu parsel o değil. Konu parsel tamamen mustakil olan başka bir yanındaki 1000 metrekare olan parseldir.